Herkesin acıklı bir hikayesi vardır. Zor zamanlarını tek başına geçirdiği, ailesinden veyahut küçüklüğünden gelen bir travması vardır. Sevdiklerinden, güvendiklerinden, kendinden çok değer verdiklerinden yediği bir kazık, hayat dersi vardır. Demem o ki, herkesin acıklı bir hikayesi vardır. Herkesin sıkıntısı, derdi, tasası vardır. Fakat bu kimin ne kadar umrunda? Senin derdin kimin ne kadar umrunda? Belki ailenin umrundadır, belki annenin umrundadır, belki de çok yakın dostlarının umrundadır. Onun dışında gerçekten senin sıkıntıların, dertlerin, tasaların, travmaların kimin umrunda? Sızlanman, isyan etmen, hayıflanman, moral bozman, şikayet etmen kimin umrunda? Kim bunu umursuyor? Kim bunu kale alıyor? Kimsenin umrunda değil. Küçüklüğünde yaşadığın veyahut hala yaşadığın ailevi sıkıntıların olabilir. Geçmiş zamanlarda yaşadığın travmalar olabilir. Her şey olabilir. Çok yakınını kaybetmiş olabilirsin. Bu her şey olabilir. Aklınıza gelen her şey. Bütün acılar. Omuzlarınıza yüklenmiş bütün her şey. Bunları sayabiliriz. Bunları acıklı bir hikaye olarak alabiliriz. Fakat kendinize bir dürüst olun. Bu kimin ne kadar umrunda? Etrafınıza bakın. Milyonlarca, binlerce, yüz binlerce insan var. Bu insanların hiç mi sıkıntısı yok? Veyahut biliyorsunuz hepsinin bir sıkıntısı var. Hepsinin derdi tasası var. Hepsinin ailevi sorunları var veyahut yüzde doksanının var. Hepsi sevdiği kişilerden karşılıklı değer alamadı. Hepsi karşılıklı ilgi saygı alamadı. Hepsi aldatıldı. İlişki olarak düşünmeyin bunu. Yalan söylemek bile olabilir. Herkesin güven problemleri var. Herkesin özgüvensizlikleri var. Herkesin para durumu var. Herkesin düşünmesi gereken bir geleceği var, geçmişi var. Yaşaması gereken şu an var. Gelecek var. Herkesin yapması gereken sorumluluklar, görevler var. Herkesin işe gitmesi, okula gitmesi, spora gitmesi, çalışması, çabalaması gerekiyor. Herkesin, şunu bilin. Yalnız değilsiniz. Sadece sizin sıkıntınız veya sorununuz yok. Herkesin var. Bu yüzden başkalarının yanında dertlerinizden, tasalarınızdan sızlanmayın, şikayet etmeyin. Çünkü onların da kendilerine göre dertleri var, sıkıntıları var. İnsanız, insan psikolojisi. Dertlerin, sıkıntıların emin ol kimsenin umurunda değil. Güvendiğin insan da senin yardımına koşar, evet derdini paylaşmak ister.
Ama çıkardır o da. O da kendini iyi bir dost olarak görmek ister. Ebeveynse iyi bir ebeveyn olarak görmek ister. Herkes çıkara dayalıdır. Herkes. İyi veya kötü fark etmez. Kasıtlı veya kasıtsız o da fark etmez. Ama gerçek manada kimsenin umurunda değil. Dertlerinizi, sıkıntılarınızı her yerde söylemeyin, şikayet etmeyin. Çünkü onların da var. Onların da dertleri, tasaları var. Ve kimsenin umurunda olmayacak bu anlattığınız dertleriniz, sıkıntılarınız. Dinleyecekler, eyvallah diyecekler. iki üç tane saçma öneride bulunacaklar, geçecek. Bu kadar. Ama şunu unutmayın, tekrar diyorum. Bilinçaltınıza kazınsın diye tekrarlıyorum. Bu hayatta yalnız siz yoksunuz. Veyahut düşündüğünüz o simülasyon yok. Kimse sizin için var olmadı. Etrafınızdaki insanlar N P C değil, robot değil. Onlar sizin için var olmuş değil. Ben bu videoyu sizin için çekmiyorum. Bu podcast'i sizin için yapmıyorum. Benim sizin karşınıza çıkma sebebim sizin için var olmam değil. Kendi gayem için var olmam. Sizin de kendi gayeniz için var olmanız. Yani herkesin kendi hayatı var. Herkesin kendi düşünceleri, fikirleri, sorumlulukları, görevleri, yapması gerekenler var. Sadece sizin yok. Bu yüzden şikayet etmeyin. Hayıflanmayın. Moral bozmayın, şikayet etmeyin. Kimseye yansıtmayın. Aileniz veya çok ama çok yakın gördüğünüz kişiler dışında kimseye derdinizi açmayın. Açacaksınız ve emin olun beş gün sonra, beş yıl sonra, beş ay sonra fark etmeksizin pişman olacaksınız. Keşke bahsetmeseydim, keşke benim içimde kalsaydı, kendime ait sırlarım olsaydı. Bahsettim de ne oldu? Bana karşı kullandı. Emin olun her şeyden pişman olursunuz. Bahsettiğiniz her cümleden, mutlu olduğunuz veyahut hoşunuza giden şeylerden bahsetmek sizi pişman etmez. Ama size özel dertlerden, sıkıntılardan, ailevi problemlerden, yakın problemlerden bahsetmek emin olun sizi bir gün pişman eder. O yüzden kendinizi aşırı fazla açmayın. Bundan şunu anlamayın. Manitanız var, yakın arkadaşlarınız var. Kapalı kutu olun, sadece mutlu olun. Hiçbir sıkıntınızdan bahsetmeyin değil. Dozajını iyi ayarlayın. Bazı sırlar, bazı sorumluluklar ve bazı sıkıntılar sadece size mahsus olmalı. Bunları paylaşmamalısınız. Paylaştıkça kendinize olan saygınız emin olun bilinçaltınıza düşecek. Çünkü kendi durumunuzu, psikolojinizi, sıkıntılarınızı ve sırrınızı tutamayacak kadar aciz duruma düşmüş sayılırsınız. Bu bilinçaltınızda gelişir. O yüzden kendinizi fazla açmayın ve şunu da iyi bilin. Bu hayatta tek değilsiniz. Kimse sizin için var değil. Anneniz de, babanız da, ablanız da, abiniz de, kardeşiniz de. Onların da kendi hayatı var. Sadece kan bağı ve büyütülme şekillerinden dolayı olan bağınız var. Onlar sadece görevlerini yerine getiriyor. Anneniz görevini yapıyor, babanız görevini yapıyor, kardeşiniz, arkadaşlarınız görevini yapıyor. Yalnızsınız ve kimsenin sıkıntısını, sorumluluğunu, görevini küçük düşürmeyin. Onların da kendilerine göre hayal dünyası, hayatı var. Düşünün. Kaç yaşındasın diyelim? yirmi beş. yirmi beş yaşına kadar kaç anı geçirdin? Kaç sıkıntı, dert, düşünce geçirdin? Sence yirmi beş veya on altı yaşında olan biri veyahut otuz beş yaşında olan biri o kadar yıl, o kadar gün, o kadar dakika, o kadar saniye Hiç mi acı, sıkıntı, keder çekmedi? Bir sen mi çektin? Bu mümkün mü? Sadece mantık çerçevesi içerisinde değerlendirin. Düşünün. Bakın her şey düşünmekten başlıyor. Oturun düşünün. beş dakika olsun, on dakika olsun ama düşünün. Sadece sizin derdiniz, sıkıntınız yok. Rahat olun, fazla kasmayın. Herkesin derdi var. Herkesin sorumluluğu var. üç tane çocuğu olan, faturaları yetiştirmeye çabalayan adamın da sıkıntıları var. Zengin, hiçbir sorunu olmayan ailede büyümüş çocuğun da sadece sizin sıkıntınız yok. Üst sınıf veya alt sınıf fark etmiyor. Herkesin kendilerine göre bir sıkıntısı, sorumluluğu, görevi, yapması gerekenler var. Bunları aslında siz de biliyorsunuz. Fakat hayal dünyasında yaşayan insanlar var. Dünyanın etrafında döndüğünü düşünen insanlar var. Gerçekten etrafınızda döndüğünü mü düşünüyorsunuz? Kaç milyar insan var? Gerçekten böyle düşünmek ne kadar aciz olduğunuzun göstergesi değil midir? Sıkıntılarınızı, dertlerinizi kendi başınıza çözün. Kimseden medet ummayın. Erkek adam kendi sıkıntılarını kendi çözer. Etrafındaki insanlara bunu yansıtmaz. Mecbur yollardan, mecburiyetten kalmadığı sürece asla yansıtmaz. Kendi başına, kendi iç dünyasında, kendi psikolojisinde bunu çözer. Kimseye yansıtmaz. Güçlü olun. Pısırık olmayın. Rahat olun. Her şeyin zamanla bir gün geçeceğini bilin. Hangi şey geçmedi? beş yaşında geçirdiğin travma, on yedi yaşında geçirdiğin travma, yirmi sekiz yaşında geçirdiğin aldatılma. Hangisi geçmedi? Doğruyu söyle, hangisi geçmedi? Aileni kaybettin, yakınını kaybettin, en yakın arkadaşlarını kaybettin. Ölmeleri gerekmiyor, bağın kopmuş olabilir. Ama zamanla hangisi geçmedi? Hangisine alışmadın? Hangisini unutmadın? Kaç ilişkin oldu? Hangisi hala zihnine kazıldı? yüzde doksanı geçti. Psikiyatri gerektiren travmatik durumlar olabilir. Bunlardan bahsetmiyorum. Bunlar için profesyonel danışmanlara veyahut profesyonel ellere danışmanız, başvurmanız gerekiyor. Biz daha temelden, daha el üstünden alıyoruz. Profesyonel destek gerektiren şeyler illaki profesyonel destek gerektiren şeylerdir. Bir profesyonele başvurmak gerekir. Fakat küçük bir sıkıntı olabilir. Ne bileyim, araba sürüyorsun, tamponuna vurdular. E sinirlenmen neyi değiştirecek? Kızman neyi değiştirecek? Travmatik bir duruma dönüştürmen neyi değiştirecek? Rahat olun abi. Paran mı yok, ödeyemeyecek misin? Arabayı çaldın, babana mı yakalandın? E sinirlenmen neyi değiştirecek? Rahat olun. Elbette arabayı yaptırırsınız. Elbette iki üç saat daha fazla çalışır. iki üç ay daha fazla çalışır. Yaparsınız. Her şey rayına girer. Sağlık dışında yüzde doksanı rayına girer. O yüzden sıkıntılarınızı fazla büyütmeyin. Bu sıkıntıları büyütmemenin en başında da başkalarının da hayatı ve sıkıntılarının olduğunu bilmenizden geçiyor. Başkaları da yaşıyor, başkaları da hayatta kalma mücadelesi veriyor. Tek değilsiniz. Sıkıntılarınızı kendi içinizde halledin. Kimseye yansıtmayın ve güçlü olun. Ve unutmayın, bunlar hayatın içinde olan şeyler.